Toplumda en sık görülen problemlerden bir tanesi, hastalıklardan bir tanesi iltihabi eklem romatizması. Ne yapıyoruz peki tedavide? Günümüzde bol bol ağrı kesici, kortizonlar ve ilerleyen dönemde de maalesef uzuvlarda eğilmeler, bükülmeler, uzuvları iyi kullanamama ve ömür boyu böyle bir sıkıntıyla devam ediyoruz. Biz her zaman deriz ki sonuç üzerinden gidilmesin. Yani sonucu ortadan kaldırmaya çalışmak çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Nedir peki? Sebebi ortadan kaldırmak. İltihabi eklem romatizmasının ana sebebi bağırsak geçirgenliğinin artması ve zararlı maddelerin vücudumuza girdikten sonra eklemlerin arasına yerleşmesi. Dolayısıyla vücudumuzun buna karşı bir enflamasyon göstermesi, bir mücadele etmesi. Eğer siz bağırsak temizliği yapar, taşlaşmış ve bağırsaktaki geçirgenliği ana sebebi olan taşlaşmış gaytalardan kurtulursanız, oradaki amiyane tabir delikçiklerden kurtulursanız artık bağırsaklarınız size zararlı madde almayacaktır. Ve zararlı maddeler almadığı için vücut yavaş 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 hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadan artrit yani iltihabi eklem romatizmasından kurtulacaktır. Ve emin olun şunu söyleyeyim çok net olarak, bir altı sekiz ay içinde vücut kendi kendini tamir edecek ve normal bir hayata başlayacaktır.